Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de bir o kadar lezzetli çok güzel bir yalancı baklava tarifini hazırladım. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tatlımın şerbetini hazırlamak için üç buçuk su bardağı toz şekeri derin bir tavaya koydum. Üzerine dört su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle içine bir dilim de limon koyuyorum. Şerbetimiz kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra e, ocağımı kısık ateşe alacağım ve kısık ateşte ortalama e, on beş dakika şerbetimi kaynatıp daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Sizlere de aynı şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Tatlımın hamuru için yoğurma kabına bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı sirke, bir adet yumurta, çay kaşığının ucuyla bir fiske tuzu da içine ilave edip çırpıcıyla sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Hemen ardından bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu ve kontrollü bir şekilde un ekliyorum. En son ne kadar un kullandığımı tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğurdum ve toplamda üç buçuk su bardağına yakın un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre az da olsa un farklılığı olabilir. Şimdi son olarak hamurumun içine bir su bardağı öğütülmüş cevizi koyuyorum ve cevizleri yedirene kadar biraz daha hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben bugün tatlım için bu şekilde bir tepsi kullanacağım. E, dikdörtgen borcam ebatında, onu da hemen sizlere belirtmiş olayım ama dilerseniz e, yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Tepsimi sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Ve hemen ardından e, hamurumu tepsiye alıp eşit bir şekilde elimle her tarafına yayacağım. Hamurumu elimden geldiğince eşit bir şekilde tepsiye yaymaya çalıştım. Hemen kesme işlemine geçiyorum. Bu aşamada sizler tatlınızı dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ve tatlım neredeyse hazır artık. Bu şekilde önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında tatlımız güzelce kızarıncaya kadar ortalama kırk beş dakika kadar pişmeye götüreceğim. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Tatlımı pişirip fırından çıkardım ve ilk sıcaklığının çıkması için yaklaşık bir beş dakika kadar dinlendirdim. Hemen soğumuş olan şerbetimi üzerine gezdiriyorum. Tatlınız güzelce kızarıncaya kadar ağır ağır, e, iyice pişirmenizi tavsiye ediyorum. Bu sayede, e, içi hamurlaşmamış olur ve kıyır kıyır çok daha lezzetli olacaktır. Şerbetimizin tamamını tatlımızın üzerine gezdiriyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve, e, yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.
Tatlım şerbetini çekinceye kadar bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra servis ederek kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Tatlım şerbetini çekinceye kadar güzelce dinlendirdim ve kenarlarından da biraz toz fıstıkla süsledim. E, gerçekten içime sinen çok güzel bir tarif oldu. Zaten daha önce de yaptığım bir tarif olduğu için e, sizlere de gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzeti e, baklava tadını andırıyor ve gerçekten çok güzel oluyor. Denedikten sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Hemen kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Bakın gayet güzel oldu tatlımız. Umarım sizler de bu lezzetli ve pratik tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.